Selam arkadaşlar, ben Murat. Ee, Mount and Blade Warband serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Herkese hayırlı olması dileğiyle. Bir an giriş yapamayacağım sandım. Bir an frenlettim kendimi. Evet. Merhaba yabancı. Mount and Blade Warband. Bu oyunu daha önceden oynadım. Ama yine de okumanız için biraz zaman vereyim. Devam. Erkek karakter yapacağım. Şimdi bu oyunda bazı şeyler var. Devamlı en üste tıklarsanız en başta şeyinizi alırsınız. E, bayrağınızı alırsınız. Bu evet bir bu sayılır. Ama ben öyle düşünmüyorum çünkü e, şöyle yapacağım. En başta bayrağımı alırsam hemen krallık kurabilirim. Daha önceden oynadığım için. Ben avcı çocuğu olacağım. E, bir bozkır çocuğuydum. Bir kaçak bir avcıydım. Avcının çocuğu avcı olur zaten. Buraya gelme nedeni para ve güç hırsı. Bir macera devlet kademede kaydetmeden çıkış olmasın. Yani çıkarken şey yapsın. Tabii ki de kendi ismimi kullanacağım. Yanlış oldu. Ha, kapsül basmışız. Şimdi şunlara ufak bir açıklık getirelim. Zekaya çok basarsanız buradaki kullandığınız her şey yükselir yani. Zekaya bir bastığınızda hepsi artış gösterir. Bunlar sıfır olsa bile zekaya bastığınızda artar. Karizma bir tek liderlikte işe yarar. Liderlik nerede işinize yarar? Ee, grubunuzun büyüklüğünü çoğaltır. Yani hani beş kişi beş, zaten sağ köşede de yazıyor, sağ üst köşede de yazıyor. beş asker beş asker büyütür. Çeviklik işte ata binme, atı, atlı okçuluk, ne bileyim e, atletizm falan onları geliştirir. Güçse işte vurduğunuzda daha fazla zarar verir ya da da aldığınız darbe sayısını düşürür falan, o tip bir şey. Şimdi ben eşit dağıtacağım. O yüzden gücü on yapıp e, bunu sekiz yapacağım. Karizmaya şu an ihtiyacım yok çünkü liderliğim zaten iki. Çok da büyük bir grup. Çok fazla para demek. Mühendislik ve ikna kabiliyetime ihtiyacım olacak. Ticareti zaten benim ticari zekam iyidir. Fena sayılmaz. Envanter yönetimini büyüteceğim. Ondan sonra talimci yapmam lazım. Ve bir de güçlü tarbiye arttıracağım. Zaten e,
Darbe değil darbe.
her nesi kimse. E, şimdi tek elli silahları, ben daha çok tek elli silahlar ve ok kullandığım için bu şekilde yapacağım. Yani benim karakterim böyle olacak. Saç tipleri şöyle hızlıca geçeyim. Yani genelde işte o çağların saç tipleri. Şunlar devamlı kergitlerin kullandığı. Ben genelde sıra, Saranit Sultanlığı'nda başlıyorum. O yüzden şu tipi kullanacağım. Cildi farklılaştıracağım. Ciltleri de hemen hızlıca geçeyim. Bu tip ciltler var. Şu iyi.
Evet, bir de bu güzel. Tamamdır. Saç rengini çok koyu da olmasın. Şu güzel. Yaşımız genç. Tamam. Bunlara girmeyeceğim şimdi. Bunlara girersem çıkamam. Çok da gerek yok herhalde. İşte burun köprü falan filan neyse. Bunlara istiyorsanız uğraşabilirsiniz. Şimdi ben dakika yemesin diye girmeyeceğim. Bu arada yine kronometre tutmayı unuttum. Şu anda yirmi geçiyormuş. Aha, mesajım var. Neyse.
Aveya.
<laughs> Ee, Svadya Krallığı, bunları büyük ekranda gösteririm ama bunu sevmiyorum. Benim tercihim ya Saranit ya da Kergit. Genelde Osmanlı tarzı en yakın bunlar. Atlı okçulukları çok yüksek, atlıları çok güçlü. Rodok Krallığı'nın en büyük özelliği yerdeki çavuşları çok güçlü. Nord Krallığı'nın okçuları çok güçlü. Ve Girk Krallığı da Soğuk Rusya gibi bir şey. Yani o da çok fena bir krallık sayılmaz. Svadya'yı ben sevmiyorum açıkçası. Bugün Saranit'te başlayacağım. Çölde başlayacağız. Yani Saranit çölde, Kergit dağlarda, Boz dağlarda, e, Rodok da dağlarda ama daha kıyıda. Bu arada
Rodok soracaksın. Rodok dağların e, da, Rodok kaleleri dağlarda.
Saranit'e, e, Saranit'in yani Saranit ülkesinin başkenti Şaris, Kergit'in Tuha, Tulga mıydı? Tulga. Şu anda bu ikisi var aklımda. Ne oldu? Ha, geçiyor. Tamam. Birinci oyun gözüne yani bu işte ne bunun adı şu an aklıma gelmiyor. First person shooter yani F P S oluyor yanılmıyorsam bu da. R tuşuyla alıyorsunuz. Ben e, tabi ayarları değiştirdim. Aha, şimdi sıçtık. Ya da bununla da oynayabilirsiniz. Ben okçuluk oynarken onunla oynadım. Bir de e, shift'le hedefinize yaklaşmayı sağlar. Şu şekil. Bu tüccar bize yardımcı olacak az önce kestiğimiz herif için. Buraları hep ezberledim artık yani. Biraz bekleyeyim, okuyabilirsiniz. Tabi şey H D'yi almanız lazım okuyabilmek için. Tüccarla birlikte yakındaki eve gittiniz. Kapı eşiğinden bir süre daha durup sokağa kolladıktan sonra iz-, ve izlemeniz emin olduktan sonra kapıyı kapatıp konuşmak üzere yanına geldi. Devam. F ile konuşuyoruz. Şimdi teklifime hazır, anlatmama izin ver. Bu civarda tepelerde her zaman eşkıyalar savaş borcu işte anlatıyor. Ee, kal-, kaldıra neydi buna? Kaldarya. Kaldarya. Tam telaffuz edemesem de Kaldarya falan olması lazım. Ee, Avrupa'da bir yer. Tabii şeye yakın. Ee, yani bunu Mount and Blade e, Warband haritası yazdığımı görürsünüz. Tam hatırlamıyorum ama Avrupa'da olması lazım. Bu son durumunu anlatıyor işte. Eşkıyalar falan filan.
Bu arkadaşın kardeşini bir çeteciler kaçırmışlar fidye için. Yani o durumun eşkıya, o zamanın eşkıyaları. Şimdi ilginç devam edin dersem bu işi kabul etmiş olacağım. Yani paraya da ihtiyacım var. O yüzden ilginç devam edin diyeceğim. Evet. yüz dinar kazandım bile. Şimdi benim beş adam toplamam lazım. O, o bu arada adamları yama yüklemediyseniz şey, e, on dinara topluyorsunuz. Tabi bunun birçok yaması var. İşte Q tuşuyla görevlere bakacağız şimdi, göstereceğim. Taba bastığınızda ekran değişir. Yani bu ekran alır. İşte Şair Şehri, Sultan Hakim falan. Bu arada Sultan Hakim'e falan girip görev alabiliyoruz. Sağ tuşa bastığınızda e, oku yönlendirdiğinizde etrafını çevirir. İşte şu taraf Rodoklar. Şöyle yükselteyim biraz kamerayı.
Sakın dokanma.
İşte burası Svadia, bura Rodok, şurası Nord Krallığı, şurası e, Vegir, şurası da Kergit. Dediğim gibi yani Vegirler kışta, e, bunlar daha çok su, yani derenin yanına kurulmuşlar. Svadya'da bir şekil böyle. Bunlar da böyle. Evet. Bizim de şu kadar bir alana sahibiz. Şimdi ben hemen yakındaki üç köyden, yani şundan önce, evet, yani anlatıyor. Harita moduna sahip e, hareket edebilmek için bunu kullanın diyor. Şu, şu arkadaşı, şu yolladım arkadaşı. C T L ve Space'e basarsanız hızlı gider. Gönüllü topla diyeceğim. Ha, beş kişi hemen aldım. İşte saldırgan bir eylemde bulunabilirsiniz. Şu anda giremiyorum. Şimdi girebildim. Burada sığır çaldınız mı? E, mod yüklerseniz sığırlar sizin arkanızdan da gelebilir. Mod yüklemezseniz sığır götürmesi daha zor. Sığırların e, sizin önünüze düşürmeniz lazım. Köylülerden erzak satın alabilirsiniz. Ticaret istiyorsanız yani buradan ucuza alıp büyük şeylere pahalıya satabilirsiniz. Köy merkezine girmeyeceğim şimdi. Oraya girdim mi bir buçuk saat. Şaris yerine gideceğim. Evet, param gitti bile. Hemen hemen ödemeye aldılar. Turnuva varmış. Turnuvaya katılsam mı? Ama param yok şu anda. Ya oynayacağım ya. elli lira oynayayım. Hemen böyle zınk diye turnuvaya katıldım ama yapacak bir şey yok. Turnuvalarda bu şekilde oynayacağım. Yani bunlar hep turnuva, haberiniz olsun yani. Yok efendim, ben buna girdim de bu neymiş bilmiyorum. Aha, biri bana on zarar verdi. Bu arada ben tabii zorluğu arttırdım. Şunu da göstereyim. Seçeneklerde. Zorluk derecesi şu anda yüzde yetmiş dört. Normalde e, ilk oyun ayarları şöyle olur. Genelde bu şekil olur. Zorluk derecesi yüzde yirmi iki. Ben daha orta, biraz daha zor olsun diye böyle yapıyorum. Daha zevkli oluyor o zaman. Büyümeniz daha zor oluyor.
Şimdi ben boku bokuna bu turnuvada paramı kaybedecekmişim gibi geliyor. Evet, öyle de oldu. Neyse yani görmüş oldunuz, hiç fark etmez. Bazen oluyor ama o da Kradus kazandı. Şimdi Han'a gideceğim. Hancı var. Hancıya girdiğinizde iş, iş yerlerini söyleyebilir. Yani biraz daha düşüneyim. Başka işler de var. Lonca başkanları bazen... Ee, onun için de şehre inmeniz lazım. Lonca başkanı ile görüşmeniz için. O da size işte kervanla falan gönderiyor. Şu anda param olmadığı için e, içki falan ısmarlayamıyorum. Bin dinarınız oldu mu içki ısmarlayabiliyorsunuz. Kervan muhafızı yani paralı asker. Bunları tecrübelendirebiliyorsunuz. Gezgin. İşte tah e, şeyleri var. Onda da konuşayım da. Yoldaşlarınızın yerini söylüyor size. Ya da şunu anlatsın. Ha işte taht talipleri var. Mesela e, İncil Arva e, Saranit ülkesinin taht talibi. Yani sancı, şey var şu anda bizim başımızda. Sultan Hakim var. Yani Saranit e, ülkesine ait. İncil Arva ondan aldığını düşünüyor. Bunlarla da konuşabiliriz. Ben bir ara Dustuman'a yanında oldum ve şeyi yıktıydım. Sancarhan'ı yıktıydım. Neyse, hoşça kalın. Bize ihtiyacımız olan şu anda tüccar. Neden bizimle gelmiyorsun? Yani biz keriz miyiz geri zekalı? Neyse pekala, şimdi peşine düşünelim. Şimdi tava basıp şehirden ayrılalım. İlk tıkladığımda algılamıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şimdi şu yakınlarda bir yerde mavi, evet aynen şu haydut çetesi. Onlara saldıracağım şimdi. Seni arıyordum, sen çetene. Senin için biraz çelik getirdim. Düşmana hücum ederseniz siz de saldırıda olursunuz. Etmezseniz askerleriniz gider. Ben ee, tabi başında bir komutan olmayınca askerler genelde ölüyor yani. Daha çok kaybınız oluyor. Siz kendiniz saldırsanız, bayılsanız bile mod yükle, mod yüklemezseniz hemen siz bayıldı mı savaş biter. Eğer mod yüklerseniz savaş devam eder. Siz izlersiniz. Sadece bayılmış olursunuz. Şu anda buradan gidelim bakalım. Büyük ihtimal şu tepenin arkasında bir yerdeler. Evet, gördüm onları. Dört kişiler. Biri yo, üçü burada. Diğeri nerede? Ha, arkada. Şimdi çıplak olanı indireyim. Iskaladık. Aha, vurdum onu. Bir daha. Bak bak, adiye bak. Kimsin lan sen? Of, kolun üstüne sığdı. Aha. Şerefsiz buraya kadar gelmiş. Yatıracak şimdi beni, kaybedeceğiz. Iskaldık. Abo, hiçbirini denk getiremiyorum. Ben okçulukta daha iyiymişim, bunu anladım ya. Neyse, şunu gelen adiyi bir yatırayım da. Ölmüyor lan, yirmi zarar verdim herife. Ha, öldü.
Bacağına topuğuna sıkacağım. Bırak lan adamımı. Güçlü adam. Aha bak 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 bak. Seni adi köpek seni. Of, kendi adamımı öldürdüm ya. Yo, ben öldürmemişim. Ha, o da gitti. Ova, çok pis ok attım yine ya. Müthiş ok attım ha. Soyguncuyu bayılttık, şimdi onunla konuşacağız. Bir ölümümüz var ya. Şehit kardeşim. Aman canımı bağışla, canımı bağışla, bırak beni gideyim. Anladım ha, canımı gencime. Kulit köyünün yakına gidelim. Şunları alalım. Ha, bu artı on dört zaten bunları çözersiniz. Hani Metin iki falan oynadıysanız çözersiniz. Tabi e, bir de yoldaşlarınız olacak. Hanlarda falan adamlar var. Onları da yerine geldim mi göstereceğim ben. Şunu giyeyim. Bu daha güçlü. Şimdi Kulyat köyü. Kulyat, Kulyat, Kul, ha şurası. Tabi madem o tarafa gideceğiz, ben tabi birkaç adam daha toplayayım. Bu sefer baskına gidiyoruz. Yine beş adam verdim. Bir de benim param. Evet, altı lira param kaldı. O yüzden bu herifleri kesin kesmem lazım hafta bitmeden. Evet, saklandıkları yere saldıralım. Şimdi vatandaş. Bu gözle de oynayabilirsiniz. Şimdi e, bu E S C'nin altındaki E tuşu bu şekilde alıyor. Yani üçün e, şey gözü, ilahi bakış gözü dediğimiz gözünü alıyor. Her yere çevirebiliyorsunuz. Bundan elinizi kaldırdığınızda mouse'u çevirdiğinizde mouse'u çevirdiğiniz yöne geçer. E, first person şeyini aldım. Her neyse işte. Ya ilk oyuncu gözünden ben İngilizceyi pek çözemedim hala. Şimdi şu tarafta da varlar, şurada da varlar. Bunları indirmesi daha kolay. Onu vuramam. Evet, bir de oku çok uzun tuttuğunuzda şey oluyor. Oo, birini, bir tanesini indirdiler bile. Hedefe sağa sola gidiyor yani. Aha, kendi adamı vurdum. Bir dost askere zarar verdim. Evet. Ananı. Ah, ana bayılttı. Eyvah, görev yapamadık. Geçmiş olsun. Ha tamam. yüzde sekiz canım var. Nasıl olacak? Ha şimdi. Onları da yükseltemiyorum. Para da yok. Şunlara saldırsam öldüremem ki ya. Canım yok şu anda. Biraz daha can yüklemem lazım. yüzde dokuz oldu. Şimdi büyük ihtimal bana saldıracaklar. Bunlar da çapulcular işte. Emir Ugais'ten kaçıyorlar. Emir Ugais mi varmış yakınlarda? Emir Ugaist. Ha bak şu. Şu Emir Ugaist. Soralım bakalım bizim için görevin var mı Emir Ugaist? Adım Murat, hizmetinizdeyim. Durguba şehri. Soylu doğmamış adam ama mertlik sahibi. Tabii ki de benim o ya. Sınava sokmaya evet isterim. Evet. Benim için hangi e, pekala. Aa, tamam. Ne? Benim için herhangi bir şu anda sana uygun yok. Yok. Tamam. Görüşürüz. Oğlum ben az önce ne dandik öldüm ya.
Çok saçma sapan öldük ya az önce. Şu gözden adam arkamdan gelip indirdi lan beni. Şunlara yardım edelim derken öldük.
Öldüm.
Öldüm.
Öldüm de.
Öldü orada. Gitmiyorum o tarafa ya. Buradan geleni indireceğim. Buradan mutlaka geliyor herhalde bir tane. Aha uyuyorlar mı? Götlerinde sinekler uçuşuyor. Ne olacak? Benim şimdi ölmemem lazım. Ölürsem iyice işler sarpa sarar. Olmaz o zaman. O yüzden şöyle ufak bir tepeye çıkayım. Ben buradan ağız burun girerim hepsine. Zor olduğu için böyle oldu. Hani bir kere de daha fazla zarar veriyorlar. İlk ayarlarında olsa daha kolay olurmuş. Ee, dövüş yapay zekası falan daha yüksek şu anda. O yüzden daha yakınlar benim dövüşüme. Ama ben bunu indiririm. Acımam. Aha. Oo, çok güzel vurdum. Iskaladım. Iskaladım. Aa, vurdum. Biri gitti. Oo, arada bir kasıyor bu göze aldım mı? Sıkıntı çıkarıyor o. Aha adamımı sen, sen benim adamımı nasıl öldürsün? Öldü. Başka? Başka yok mu? Nerede var? He, şurada varmış. Bak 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 nasıl ölecek. Bak azıcık yukarı kaldırayım. Hadi be. Hadi be. Hadi lan. Oha nasıl denk getirdi onu? Oha tamam. Tamam bir daha hareket etmeye başladı. Vuramıyorum. İki defa omzundan indirmişim. Altı okum ka- Oo çok güzel indirdim. Başka var mı? Evet, kutlamaya başladılar. Babangile kutla. Ha geldi bizim herif. Bana geleceğim, bana koş. Şşt. Dayı. Heh. Tüccarın kardeşi. Teşekkürler. Beni tamam ben seni kurtardım. Gel gidiyoruz. Ben oyunum kastı. Evet. Çok güzel oldu. Kalın göçer. Bunu alayım. yirmi dört on. Bunu da alayım. Evet. Paslı pala otuz vuruyor. otuz bir vuruyor. Ben yine de seni alayım. Evet. beş diyor. Seni giyeyim. Bu on altı vuruyor. Geç. Şimdi bunları da alayım. Markete satarım. Yani az para verse de bir şey daha göstereceğim size ama onu markette göstereceğim. Argı bitmiyor ya. Bir dakika. O aldığım yün başlık artı altı mı? Bu artı beş. Bunu giyeyim daha mantıklı. Şu kaç? iki. Tamam. Bu kadarı al. Bunları alabildiğim yeterli. Şuna yardım edeyim mi? Aa, bazı askerler terfi için hazır. Param yok.
Neyse, onlarla uğraşmayacağım. Şeye gideyim ben. Şaris şehrine gideyim. Şaris. Bu arkadaş oyunda da ne kadar telaffuz zormuş ya. Şu an fark ettim. Evet, geldik. Hala turnuva yapıyorlar. Neyse, önce pazar yerine erzak tüccarlarına şu kürkleri sattım mı fark et, e, şimdi fark edersiniz ya da fark etmişsinizdir. Şimdiki zırhın fiyatı on sekiz, on sekiz, on sekiz, on ikiye düştü. Bakın ikiye düştü. Çünkü fazla sattınız mı fiyatı düşürüyor, yani toptan almış gibi oluyor. Şimdi beşgen üçe düştü. dört, üç, dört, dört. Ama bunu tabii her şehirde böyle olmuyor. Yani buraya üç tane, öbür şehirde üç tane verirseniz daha karlı çıkarsınız. Tabii ben onlarla uğraşmayacağım çünkü. Şimdi uğraşmayacağım en azından. Şunları da satalım. Yani alın gidin ya, alın gidin. Al al al. Ya normalde çift elli silahla da oynarım. Ama şu anda bakayım kırk üç vuruyor. Ağır muharebe. Hmm. yirmi bir dokuz. Alamam ki şu an. Şu an alamam. Ama güzel bir silahmış. kırk üç çünkü çok iyi vuruyor. Artı üç zararı var. yirmi sekiz. Ne kadar? yedi yüz. Oo, kırk yedi vuruyor. Bu çok iyiymiş. Bu çok iyiymiş ya. Ne kadar? beş yüz. Oho, bunu alamacı. Değil mi? Ha, mantıken o çok iyi ya. Kuvvetli yay. Şu an kullanamıyorum. yirmi bir zarar veriyor. Benim on beş zarar veriyor. Artı bir. kırk iki saplama geç. otuz dört. İnce şunlardan birini alsam mı param yetmez ki. Neyse. Evet. Çok güzel bir silahım oldu mesela. Şimdi Han'a gidip paramı almam lazım. Evet. Daha bu tüccarla Aa, evet. Atlı paralı asker. Bunlar daha güçlü atlar. Yani kervan muhafızının bir üst seviyesi. Evet. iki yüz dinar verdi bana. Şimdi bir iş daha yapacağım bununla. Bir iş daha yapabilirim. Anlatıyor işin ne olduğunu. Şehri kurtaracağız yani. Yani birkaç adamı komut edeceğiz. Şehirde bir güvenlik sıkıntısı var. Bu arada yirmi dakikaya kadar olmuş. Şehirde bir güvenlik sıkıntısı varmış. Yani, ee, şehri koruyan koruyucu içeriye adi adamlar alıyormuş. Yani çapulcu giriyormuş içeriye. Ben şimdi silahımı çektim mi başlar olay. Şimdi birazdan başlar, evet. Şimdi o heriflerden... Aha, aha çok yakında çıktı. Beklemediğim kadar yakında çıktı. Aha, geberttim. Geçmiş olsun. Bak şimdi şunu nasıl indireceğim. Bak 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 bak. Aha, vuramadım. İnanmıyorum vuramadığımı. Çekil lan geri zekalı. Öleceksin gideceksin.
Evet, onu kurtardım. Çok mutluyum. Arkamda kimse yok. O yüzden buradan gidebiliriz. Şöyle sağımıza solumuza baka baka gidelim. Burada bir şey yok. Aşağıda çapulcuyu öldürmüşler. Tamam, bu demek ki oradan atlı geldiğine göre orada da bir şey yok. Şuradan gidelim. Hmm. Evet. Ne oldu, bitti mi? Kutlamalar mı yapıyorlar? Sesler geliyor ama. Kutlama da yapıyor olabilirler. Hala, hala çarpışıyorlar. Kılıç sesleri geliyor. Evet, Şaris tüccarı mefta. Şurada falan mefta olmasın da çıkıyor vallahi karşıma. Evet, şurada galiba o lavuk. O da öldü galiba az önce. Hop, aha bitmiş, tamam. Bir kişi öldürebildik yani, daha az. Tabii Şaris şehrinin e, yapısı doğalında öyle. Cennet bizi, tamam. Yapısı gereği çok saçma bence. Kale, hayır, turnuvadan çekil. Kaleye git ama gidemem şu an. Ziyafet veriyor. Handa da görev alacak kimse olmadığı için şu anda şey yapmam lazım. Ufak bir savaş şeyi yapalım. Aa, mesela şunlar kaç kişi? Şurada bir tane grup vardı gibi geldi ama neyse. Yine şu köye gidelim. Birkaç adam alalım yanımıza. Çünkü azaldık. Ya azaldık dediğim buradaki haydut çeteleri de level atlıyor sizin gibi. Şimdi ben mesela ben otuz kırk kişiyken onlar da yirmi elli kişiye kadar çıkabiliyor. Ben ne kadar uzun süre burada kalırsam. Şu anda on on iki kişi civarındalar. Şundan görev almak istiyorum. Adım Murat. Herkese böyle alttan alalım şimdi. Evet, vergi toplayacağım. Görevim bu köyden vergi toplamak. O köyde nerede? He, dur bir saniye. Şurada galiba. Evet. Tam da burada. Bu köyden vergi toplayacağım. Önce gönüllü toplayayım. Tabii vergi toplamak işi o kadar da basit bir şey değil. Bu adama tekrar bulacağım. Şimdi paraları alacağım. Bazen itiraz edebiliyorlar. Hani verme. Ha, aynen bu şekil. Yani bunu e, toplanacak parayı yarıya düşürmeyi kabul edersem benim param da gider. O yüzden kabul etmeyeceğim. Bazen bundan ileriye de gidebiliyorlar. İsyan çıkartıyorlar. Yani bize bıçakla falan saldırıyorlar. Biz de onlara sopayla saldırıyoruz. Ama şu anda öyle bir sıkıntı yok. Evet var. Silahlarla, meşalelerle bize saldıracaklar.
Evet, dediğim olay oldu zaten. Ama çok kalabalık değiller. Yani beş altı kişiler. Baş edemeyeceğiz kadar değiller. Fakat e, Mount and Blade'in bir üst seviye oyuncusu, yani e, Ateş, Fire and Sword'daki daha zor. Ateş ve kılıçtakinden daha, kılıçtaki daha zor. Orada köylüler bayağı silahlılar, böyle tüfekle falan saldırıyorlar ve en az yirmi kişiler. Daha sıkıntılı. Şimdi şurada bir yerde papaz çıktı ama. Tamam, bu üçü ben, bu dördü ben yerim. Yani bunlar daha basit. Öldürmesi. Ama bunları öldürmüyoruz. Sopayla saldırmamızın sebebi öldürmeyeceğiz. Bayıltacağız ama köyle ilişkimiz gerileyecek. Oo. Bayağı sıkıntılı bir durum bu zorluk işi. Baltayı almış geri acı. Kurtar beni. Tabi düşenin dostu olmaz. Geber. Abo, bir denk getirseydim ölürdüm vallahi orada. Al. Al. Tabi benim bu olaya alışmam biraz sıkıntı çıkaracak çünkü köylüler basit diye görüyordum ben. Zorluğu arttırdığımı bazen unutuyorum. Şimdi köyle ilişkimiz geriledi. Bu köyden şey alamayacağız. Ee, adam alamayacağız. Hani az önce gönüllü topladık ya, onu yapamayacağız. Tanju Noyan. Noyanları falan bilirsiniz belki. Hani Altın Ordu falan, biraz tarih severler varsa ki ben çok severim. Onlar bilir. Şimdi bizim kimi bulmamız lazım? Ee, Emir Raddun'u bulmamız lazım. Emir Raddun Kulyat ve Av köyünmüş. Demek ki herhangi bir kalede onu sorduracağız. Ah, şurada Emir Ateist var. Ona soralım Emir Raddun nerede diye. Merhaba. Merhaba. Öncelikle bir sorun var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Emir Raddun. Ha, şu. Hayda. Demek ki esir falan alındı. Emir Daşver. Şarışır. Tabii ki yani para ve şey gelecekse ilişki artacak çünkü. Zaten Şariz yakın. Aha, bir dakika. Şimdi biz kime mektubu götürecektik? Emir Daşval. Emir Ugais. Şöyle sağ yapalım. Emir Muhnir. Emir Ayyam. Emir Gahavana. Emir Daşval. Radun burada şey galiba şeye gidiyorlar. Tamam, o zaman onu avlayacağım da bir saniye. Bana şey de lazım. Ee, ee, Emir Rodun nerede? Emir Rodun'u çabucak bulmam lazım.
Evet, Emir Raduk'un nerede olduğunu kimse bilmiyor. Sadece onun onunla ilgili son durumu söylüyorlar. Bir de tabii ben e, eski bir sürüm oynuyorum. bir nokta yüz otuz dört galiba. Neyse. Yani öbür sürümlerde pek şeyleri söylenemez. Evet, kimse bilmiyor Emir Raduk'un nerede. O yüzden şunu Tazcunat köyünde o lavuğu avlayacağım. Ama ya çok uzun oldu yine video. Yarım saati aştı. Büyük ihtimal. Burada bitirelim. Yani ilk bölümümüzde bu şekil olsun. İlk bölümümüzde ne yaptık? İşte e, tüccarın kardeşini kurtardık. İlk bölümümüz böyle bitti. Emir Him almış. Evet arkadaşlar, e, bize destek olmak istiyorsanız tabi yeni kanala geçme olayımız hala sürüyor. Yani bana bana destek olmak istiyorsanız e, abone olma ve beğenmeniz yeterli. Şunu da yakaladık. Ne diyor? Tamam, ihtiyacı yoksa tamam, o zaman bitirelim. Ee, dediğim gibi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, size daha iyi bir videolar sunmamıza yardımcı olun. Çünkü hayatınızdan en az otuz dakika çalıyoruz. Bunun da hakkını vermek isteriz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.